Birdenbire bugünden yarına seçim yapalım. Yani bu seçimin hazırlığı yapılması lazım. Bu seçimin Türk futbolunu yönetecek başkanı iyi inceleyip, iyi seçmek, iyi hizmet edecek kişileri seçmek zorundayız. Onun dışında bence aradaki zaman makuldür. Dolayısıyla hayırlı olsun.
Sayın Başkan, Kulüpler Birliği'nde tarih konusunda evet siz makul dediniz ama farklı görüşler olur mu?
Seçim yapılacak.
Örneğin Beşiktaş Kulübü bu süreyle ilgili, zamanla ilgili karşı görüş belirtti.
Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç da maçtan önce basın toplantısı düzenlemişti. O da tarihle ilgili 30 gün sonra da yapılabilirdi dedi.
Tekrar Kulüpler Birliği'nde bu gündeme gelir mi? Gelirse sizin tarihle ilgili onayınız bu tarih mi olur?
Herkes şunu anlaması lazım. Akıl tutulmasının içinde bunlar da var. Erken seçim kararını kim alabilir? Federasyon. Federasyon alabilir. Federasyon bu kararı almış ve açıklamış. Şimdi konuştukları tarihle efendim şey arasında Haziran'da yapılsa, Temmuz'un 18 yapılsa 18 gün 20 gün. Niye? Yani 20 gün mü yani çok önemli bu federasyon seçimi? Şimdi bunun hazmederek bir de federasyonun kararına da saygı duymak lazım. Çünkü onların yönetimi daha 3 sene yani epey bir zamanları varken bu erken seçimi Kulüpler Birliği'nden gelen şeyler, söylemle gündemlerine aldılar. Onlar da bizim söylemlerimize kulaklarına kapamadılar. Ve erken seçim kararını aldılar. Nedir yani 20 gün evvel yapacaksın seçimi? Yani bunlar altında başka maksat olduğunu düşünüyorum. Yani bugün yani niye 20 gün, 25 gün öne çekilsin, şey yapılsın?
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun efendim.
Milli takımın maçı var ya, mesela Avrupa Kupası'nda oynayacak. Dolayısıyla federasyonun hazırlıkları o yönde oluyor. Orada da başarıyı kovalamak için bence federasyonun kararına herkesin saygı duyması lazım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Başkanım, bir şey sormak istiyorum.
Sağ olun.
Çok az kaldı artık. Fenerbahçe'de Galatasaray şampiyon olacak. Ortalık malumunuz. Siz itidal çağrısında her zaman bulunuyorsunuz ama değişen bir şey olmadığını görüyoruz. Gerek Fenerbahçe gerek Galatasaray camiasına, taraftarına vereceğiniz bir mesaj var mı? Sizin sözleriniz çok önemli. Mesela bir Fenerbahçe ile bir araya gelip bir itidal çağrısını birlikte yapmayı düşünür müsünüz?
Ben her zaman bildiğiniz gibi bundan yanayım. Yani kendimizi kontrol etmemiz lazım. Bu tip hareketler, bu tip söylemleri engelliyor. Dolayısıyla ben Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak bütün spor paydaşlarını aklı selim davranmaya çağırıyorum. Türk sporunun hizmet etmek istiyorsanız samimi ve iyi niyetli olmanız lazım. Kendilerine de samimiyete ve iyi niyete davet ediyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Başkanım, toplantısını sevgili Cansın tekrar size bırakalım. Sayın Dursun Özbek'in açıklamaları bu yöndeydi.